Ben şimdi sana bunun içine şeyi koyacağım.
Sıvı yağ.
Şimdi bunu böyle alıyorum, tereyağını. Böyle ortalama bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. Ben bunun içine görüldüğü üzere. Ben bir ocağın başına artık bir geçeyim.
Buyurun şefim.
Yani bir şef geldi. Burada doğrama biçirmeyi bana. Bunları normal senin yapman lazım.
Ay ne kadar <laughs> ne kadar muntazam kesmişsin şefim.
Her şeyi ben yapıyorum ya. Her şeyi. Şimdi bunu böyle koydum. Dur bunu daha hızlı kaynatalım. Şu ocağı alıyorum.
Ben bir şey yapayım mı bu arada?
Yok canım estağfurullah, otur kahve iç. Ben yaparım, ne şef gelmiş kapına, bir de sen mi çalışacaksın? Şimdi ben güzelce ocağımı yaktım. Tereyağım da eriyor, hatta bu yanmasın diye şurada bir sıvı, sı, sıvı değil sıvı. <laughs> Yağ gördüm böyle içine. Ortam iki yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Neden? Tereyağı çabuk yanıyor ya. Onu istemiyorum. Bir kavurma işlemim var çünkü. Buradan böyle onları ben senden alayım.
Buyurun şefim.
Hemen böyle içine boca edeyim. Bu arada soğan, biber ve domatesi aynı anda koyuyorum. Sebebi de şu, e, domates normalde sonradan ilave edilir ama ben burada lezzet amaçlı koyduğum için domatesi e, pek bir önemi yok sıralamasının. Hemen tenceremin içine gireceğim. Şöyle güzelce elimi de kullanarak el lezzeti de geçsin. Bunu güzelce burada kavuracağım. Ki böyle eriyene kadar pişsin. Şimdi bu sırada senden şu iki sarımsağı hemen şey yapar mısın orada?
Evet.
Yani onun içinde yap, hiç fark etmez. İki diş sarımsak içerisine koymak için.
Tahsin Şef, bir de böyle nasıl tık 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 doğruyorsunuz ya. Nasıl yapıyorsunuz ya?
Bak şimdi sarımsak mesela öyle doğranmaz. Sarımsağını doğruyorsun ya bak, bu böyle kavrulurken geliyorum.
Çok çok havalı değil mi?
Vay bak onu şimdi ben sana öğreteyim sarımsak nasıl doğranır. Bunu alacaksın böyle başına tuzu koydun. Doğramayacaksın.
Ne yapacağım?
Sarımsak doğranmaz, ezilir. Bak aldım bunu. Böyle başına vurdun. Sonra böyle eze eze bunun aroması böyle çıkacak.
Hmm. Öyle mi? Bak çok güzel bir şey öğrendim. Hiç bilmiyordum gerçekten.
Tahsin Şef'ten bir mutfak sırrı daha.
Heh.
Evet.
Arada böyle gerçekten tatlı dilin, güzel yüzün diyorum. Böyle zumurluğun ortadan bir anda kalkıyor. <laughs> Bak bu çok güzel oluyor. Bu bu arada oldu. Bak suyunu da çekti, şöyle de göstereyim.
Ha bir de o tavada böyle böyle atıyorlar. O da çok havalı oluyor.
<laughs> Sen, <laughs> sen sadece aşçıların tava sallaması ve bıçak tutuşuyla alakalı.
<laughs>
Bak görüyor musun? Gördün mü kıvamı?
Evet.
Suyunu gayet çekti. Ortalama yarım, yani bu ne kadar koyduk? Bir parmak az koyduk çay bardağından.
Evet.
Bu bunun dört katı kadar su çeker.
Hı hı.
Hani beş katı kadar su çeker aslında ama bir de çorbada kaynayacağı için ne yapıyorum ben? Çektiği suyla, yani demleme gibi bütün suyunu çekti. Hop bunu alıyorum, çorbamın içinde kavurmaya atıyorum. Nasıl mı? Hop böyle.
Hop süper.
Aynen öyle. Lezzet cümbüşü. Bir şey diyeceğim. Dondurucuda böyle bakliyatın var mı böyle donuk?
Nohutum var.
Getir bir, o biraz da ondan koyalım. Al sana bakliyat cümbüşü bak.
Nohutum var.
Şu anda çok takdir ettim seni şefim. Ama sadece şu anda.
Şu anda. beş dakika sonra.
Şöyle şefim.
Ha, O arada böyle. Bu he. Şimdi dur. Bundan böyle bıçağın tersle. Çok da kullanmayacağım zaten. Şöyle elime geleni bakın ha vurdum. Hepsini kullanmaya gerek yok. Nohut böyle çok çabuk çözüldü zaten. Dolu dolu Anadolu bir çorba oluyor bu arada.
Harika oluyor ya. Elinize sağlık.
Geçti.
Her yöreden her lezzet var.
Olmaz mı? Yöreden var, lezzet var. E bir de ben varım yapan.
Evet.
Harikayız. Ama şey değil mi? Yarım saattir kendimizi övüyoruz.
Salçayı sonra mı koyuyoruz Tahsin Şef?
Şimdi koyacağım şu ısıyla bir bu da çözüldü. Salçasını ve suyunu vereceğiz. En sonda eriştesini koyacağız. Bu böyle ya. Buna şimdi bak et suyumu koyayım. Bu buna böyle.
Eridi de.
İçinde zaten dipten böyle beklerken eridi. Oh. Hem o erisin. Yani isterseniz bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası koyabilirsiniz. Şart değil. Bir yemek kaşığı domates salçası da sizin işinizi görür.
Tereyağını kaldıralım mı Tahsin Şef?
Da kaldıralım onu şimdi ana yemek için. Ana yemeğe geçeceğiz.
Tamam, hani erimesin diye dedim.
Şunun suyunu verelim. Dondurucuya atalım hatta onu. Çünkü ana yemekte, bu arada karar verdim ana yemeğe. Size böyle kendi kendi kafanda düşünüyorsun. Tahsin bize bir şey söylemiyorsun demeyin.
Sonunda meraktan öldük burada.
Eminim buna, eminim. En çok da senin merak ettiğine eminim. Ama şöyle bir durum var. Kiş yapmayı düşünüyorum. Bir tart hamuru tutacağım. İçerisine de böyle evde dolabında köşede kalmış ne var ne yok bir sebzelerle güzel bir sote yapıp tavukla bunu lezzetlendireceğiz. Kremayla yumurtayla bağlayıp fırına atacağımız şahane lezzetli bir tarif vereceğim. Ama ne zaman? Şu çorbanın suyunu verip şehriyelerin yanına koyduktan sonra.
Bence çorba yandı.
Hayır, cızır cızır ediyor. Lezzet bu, aroma. Aroma. Oh, suyu da çıktı bu et suyunun. Allah. Bak lafa daldık, tencerenin kenarını hafif yaktık. Bak görüyor musun? Normalde olmaması gereken şey. Ha, bu arada çok güzel oldu. Ben buna şimdi bir de tuzunu, baharatını vereceğim.
Tamam.
Şehriyesi içinde, bunu hep hepimize söyleyelim hatta. Suyunu koydum. Lezzetlendirmesini yapacağım tuz ve karabiberle birlikte. Ardından içine koyacağım şehriyeyi de yanına koyacağım. Ocaktan almaya yakın on dakika kala şehriyeyi içine atacağım ve üstünü kapatacağım. Ben bu sırada burayı toplayayım. Ana yemek için malzemelerimi buraya çıkartayım. Birbirinden şahane yemekleri yapmaya devam edelim. Çünkü çok güzel tekniklerim var ve bunları sizinle paylaşmak için sabırsızlanıyorum.